Osman Bey, Türkmenleri tehdit eden Karadin Kalesi'ni fethetmeye karar verdi ve yanına sadece 40 cesur alp aldı. Gece karanlığında Osman Bey ve alpleri kalenin surlarına sessizce yaklaştı. Halatlar ve kancalar hazırlandı. Alpler kancalarını surlara atarak tırmanmaya başladı. Düşman nöbetçileri derin bir uykudaydı. Ancak tırmanış sırasında Bizans muhafızlarından biri bir hareket fark etti. Kalenin içinden askerler koşarak surlara çıktı. Bizans askerleri Osman Bey ve alplerine surlardan kızgın yağ dökmek için hazırlık yaptı. Tam o sırada gökyüzünde şimşekler çaktı ve yağmur başladı. Surlar kayganlaştı ve düşmanların hareketleri zorlaştı. Osman Bey, "Bu rahmet bize zaferin işaretidir" diyerek tırmanışına devam etti. Osman Bey ve alpleri hızla kaleye ilerleyerek düşman askerlerine saldırdı. Dışarıda bekleyen Türkmen birlikleri içeri akın etti ve kalede büyük bir çatışma başladı. Osman Bey kale burcuna çıkarak kayı sancağını dalgalandırdı. Kaleyi tamamen ele geçiren Osman Bey ve 40 alpi Allah'a secde ederek şükrettiler.